Gel su vereyim sana, gel. Gel bebeğim. Sana su vereyim. Anne. Aferin sana. Aferin benim kuzuma. Benim kuzuma aferin. Al bakalım. Herkese merhaba. Herkes kanalıma hoş geldi. Üç gündür yoktuk, evet. Ee, birkaç gündür Emirhan rahatsız. Onunla uğraşıyoruz. Bugün doktora götüreceğim onu. Bu evdeki ilaçlarla idare ettim ama olmadı. Galiba bademciklerini şişirmiş. Bebeğim. O da beni bekliyor şu anda. Doktora gideceğiz. İlaçlarını içecek. Sonra okuluna gidecek. iki üç gündür gitmiyordu. Alayım tatlım.
Ben okula gitmeyeceğim.
Gel bir göster bakalım, gel. Şöyle bir gösterelim. Bakın anneannemiz ne yapmış bize.
Ne ne?
Ne kadar güzel değil mi tatlım? Anneannemizin el işi bu. Ya anneannemizin bahareti. Şöyle göstereyim size. Ellerine sağlık. Değil mi tatlım? Çok güzel oldu. <laughs> Evet, biz devam edelim. Doktorumuza gidelim. İlaçlarımızı alalım. Sonra yine görüşürüz inşallah. Hadi. Evet, benim oğlumun saçları çok güzel. Ben oğlumu nasıl tıraş ettireyim? Ben bu saçları nasıl kestireyim? Bakar mısınız oğlumun saçlarına? Oğlum hasta olmuş, oğlum oğlum oğlum. Çok hasta olmuş bebeğim benim, boğazı ağrıyormuş, iki gündür okula gitmiyor. <laughs> Emirhan. Emirhan.
Hı.
Ne kadar güzel saçların var senin maşallah ya. Ama çok uzamış, kestirmemiz lazım değil mi tatlım?
Evet, çok Evet.
Evet. Neren ağrıyor bebeğim?
Ama
Boğazın mı ağrıyor bebeğim?
oynamıyor.
Ha, şimdi ağrımıyor mu? O zaman bugün okula gidelim.
Hı hı.
Peki neden?
Sen istemiyor hanım.
Canın istemiyor.
Evet.
Halin mi yok bebeğim?
Hı hı.
Oo, bebeğim, o bebeğim. <laughs> Ben oğlumu doktora götüreceğim şimdi. Değil mi tatlım?
Doktor bana ilaç mı verdi?
İlaç verecek bebeğim sana.
Hı.
Boğazı ağrıyormuş oğlumun.
Hmm.
Değil mi? Nefes alamıyormuş.
Biz, biz sadece biz otobüsle doktora gidelim.
Yo, otobüste gitmeyeceğiz ki, buradaki doktora gideceğiz, aile hekimine.
Hı.
Yakın ya zaten.
Hı.
Evet.
Evet, tamam ama ya sen yoruluyorsa, yoruluyorsa nasıl gideceğiz?
Fatih Kaan uyansın. Hı? Nasıl gideceğiz? Arabayla gideceğiz.
Hı. De, deden misin ama?
Evet tatlım. Hayır bebeğim. Yakın zaten burası.
Biz gideriz değil mi anneciğim?
Hı.
Çocuk arabasıyla.
Ama nasıl gideriz? Sen yorularsın.
Ay ben yorulur muyum ya? Ne yapalım? Yavaş yavaş gider geliriz.
Hı, tamam.
Tamam. Ya şu anda görünüyor mu bilmiyorum ama Antep'te durum böyle. Böyle küçük küçük üvez denir bizde. Üvezler bastı evleri. Yoğun ilaçlama var ama neden dolayı olduğunu bilmiyoruz. Böyle bir sineklendik yani. Görseniz böyle pencereler, kapılar kapalı oturuyoruz. Daha çünkü havalar o kadar soğumadı. Sıcak da oluyor. Açamıyoruz böyle. Açınca da böyle içeriye doluyor. Üvezler var. Görüyor musunuz? Pencere kenarlarımız bütün sinek böyle. Sineklendik. Maalesef yağmurun yağmasını bekliyoruz. Annem yağmur yağınca biteceğini umut ediyor ama bakalım. Durum bu maalesef ya. Size göstereyim, gözüküyor mu bilmiyorum ama küçük küçük sinekler var, görüyorsunuz. Daha çoktu, sanki azaldı gibi ilaçlamadan sonra. Durum bu maalesef. Hiç gerek yok. Şimdi neden? Beklemek zorundayız. Tatlım benim.
De.
Hı. Niye ya? Niye yani? Niye ağlıyorsun? Hadi gidelim o zaman. Gel. Hoppa. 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 Takma Emirhancığım, hadi. Seni bekliyoruz. Hava sıcak şimdi, hadi. Evet.
Biz şeker arabasında mı gideceğiz yoksa?
Hayır. Hadi bakalım. Hadi bakalım Kaan'cığım. Hadi Emirhancığım, hadi.
Sen de benim fotoğrafımı
Tamam. Çekerim seni, çekerim.
yukarıda bu ya.
İn hadi.
Seni tutuyorum ya, Allah'tan seni tutuyorum ya. <laughs> Tek tek hadi. Tek tek der misin? Tek tek. Tek tek. Sen kaç yaşındasın?
Adu.
<laughs> Dört yaşında mısın? İki yaşındasın sen. Abi dört buçuk yaşında. Evet. Bitirecek abi, evet. Dört buçuk yaşında. <clears throat> Hadi bakalım tatlım, hadi. Hadi bakalım. Hoppa. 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 Hop tatlım. Hoppa. Hoppa. Yavaş. Hoppa. Hoppa. <laughs> Şimdi bir tane isim vermeyeyim, bir vlogcu var. Vlog yapıyor yani böyle. Sürekli merdiven arasında çekim yapıyor böyle. Başlıyor ya da orada bitiriyor. Hatta yorum yapmıştım bir gün, dedim ki <laughs> neden hep merdivende başlıyorsun? Şimdi hani bir söz var ya, kınadığınız başınıza gelmeden ölmeyeceksiniz.
Bebe.
<laughs> Aynı şeyi ben yapıyorum şu anda. O da bana yorum yaparmış. Otur anneciğim, buraya arabayı çıkaracağım. Otur. <laughs> En iyisi kapatayım. Bak diğer kedi de geldi. Ay yavru kedi, biliyor musunuz? Büyüdü bu. Yemek yiyeceklermiş. Yesinler bakalım öğle yemeklerini.
Orada yemek var.
Gel, araba gelecek. Gel Emirhan'cığım. Araba geliyor. Kenara geç. Heh. Tamam. Bakalım mı abiye? Abi çok güzel oldu. Bak saçını kestirdi. Evet. Seni de, seni de sonra kestirelim, tamam mı? Senin de saçların uzamış. Seni de kestirelim sonra saçlarını.
Hı.
Neden? Neden? Sen kestirmeyecek misin? <laughs> Nasıl, nasıl yapıyor değil mi? Makineyle kıt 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 yaptı. Seni de kestirelim mi?
Hı?
Tamam. Daha sonra da seninkini kestirelim saçlarını. Burası çok güzelmiş değil mi? Bak arabalar gelip geçiyor.
Evet. Evet.
Anne. Anne. Anne.
Bu biraz daha kısaltayım ya.
Evet.
Telefon sende mi bunlar lan? Sende var mı?
Gel burada bekleyelim hadi.
Gel araya gel gel nereye gidin gel. Sen eski neredeydin? Yeni mi açtın burayı?
Burası ben de.